Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi altına, gümüşe bakacağız. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Öncelikle gümüşle başlayacağız analizimize. Gümüşte ne demiştik? Şurada üçgen formasyonumuzun oluştuğundan bahsetmiştik en son. Şu an için bakın bu destek bölgesi de kırılmış durumda, fakat bu tür formasyonların bozulduğunu söyleyebilmemiz için şu yatay bandın destek bölgesinin kırıldığını görmemiz gerektiğinde defalarca uyarmıştım. yirmi bir sekseni takip edeceğiz dolayısıyla. yirmi bir seksen kırılmadığı sürece burada bir fake kırılım yaşanabilir. Buna likidite tuzağı da denir. Bu oluşan trend çizgisi kırıldı diye satıcı olanlardan alım yapıp kurumsallar piyasayı tekrar yükselişe çekebilir. O nedenle yirmi bir seksenin kırıldığını görmeden gümüşte satışların derinleştiğini söyleyemeyeceğiz. Bu tarz bir hareket gelecek olursa da bakın şöyle geçmişe döndüğümüzde şurada bir A B C yükselişimiz vardı. Bunun yüzde yetmiş sekiz nokta altı desteğinin kırıldığı bir süreç gösterecek bize. Bu tarz bir kırılım gelecek olursa da bizim beklentimiz aşağıda bir önceki dip bölgesi olan yirmi seksen dört yirmi altmış sekizlere kadar satışların devam etmesi olacaktır. Ancak gene geçmişe baktığımızda şu dip bölgesi oluşumunda bir direnç alanımız var. Bu da gene bir ara destek olarak karşımıza çıkabilir. Bu da yirmi bir kırk yirmi bir otuz bölgesi gene takip edilmesi gereken bir bölge olacaktır. Kısacası aşağıda yirmi bir seksen kırılmadığı sürece yatay bant içindeki hareketin devamı beklenir. yirmi bir seksen kırılacak olursa da yirmi bir kırk yirmi bir otuz ilk ara destek bölgemiz, bunun da altında yirmi seksen dört yirmi altmış sekiz takip ediliyor olacak. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da iki bin desteğini önemsiyorduk biliyorsunuz. iki binin altında artık hareketler görüyoruz ve bakın bu kırılım oldukça sert geldi. Burada bir süre destek olarak çalıştırdığı bir bölge vardı. iki bin on altı iki bin dokuz. Bu bölge kırıldıktan sonra en azından kırılan bu desteğin direnç olarak çalıştığı bir süreci takip etmeyi beklerdim. Ancak bu tarz bir tepki dahi alamadan satışların devam ettiğini görüyoruz. Bu tarz bir kırılımda gene takip edeceğimiz şu dip bölgesinde oluşan direnç alanı vardı. bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan bir bölgesi. Şu an için bakın daha henüz bunun kırıldığını söylemek için erken. Bu dört saatlik kapanış burada oldukça önemli olacak. Eğer tekrar geri toplar bin dokuz yüz doksan bir üstünde, buna bin dokuz yüz doksan diyelim düz, bin dokuz yüz doksan üstü kapanışlar alırsak bu destek korunuyor diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Ancak bin dokuz yüz doksan altında bugün kapanışlar görüyorsak hedefimiz bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz altmış beş bölgesi olacak. Ancak bakın bu sert düşüşe rağmen altın halihazırda daha güçlü durmaya devam ediyor. Geçmişteki şu A B C yükselişine baktığımızda gümüş şu B düzeltme dalgasının destek bölgesini çalıştırırken Altının daha yüksek fiyatlardan şu an e, işlem gördüğünü takip ediyoruz. Gene burada gümüşün yirmi bir seksen desteğini kırması e, oldukça altında da belirleyici olacak. Son olarak altın gümüş rasyosuna geçecek olursak bakın yatay banttaki hareket korunmaya devam ediyor. Yaşanan son düşüşlerle birlikte doksan üstüne attığını görüyoruz rasyonun. Bu negatif bir görünüm ancak yukarıda doksan iki geçilmediği sürece altın ve gümüşteki satışların geçici olma ihtimali var. Gümüşün özellikle yirmi bir seksen desteğini korumasıyla birlikte burada tekrar bir geri dönüş yaşanabilir. Aşağıda da takip edeceğimiz destek bölgemiz seksen yedi kırk seksen yedi on üç olacak. Burada seksen yedi altına yerleştiği takdirde rasyo ancak yükselişlerden bahsedebiliriz. Şu an için belirsiz bir süreç rasyodan takip ediyoruz. Evet, altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.